Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyicilerimiz, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyorum. Bu programda her gün pazartesi ve cuma günleri arasında yaratılıştan vahye kadar olan tüm kitapları inceliyoruz. Kutsal kitabın ikinci kitabı olan Mısır'dan Çıkış kitabında 30. bölüme ulaştık. Bu çalışma sırasında kutsal kitabınızı almanızı ve bizi takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bölümün başında konuğum Rabbin hizmetkarı burada bizi onurlandıran Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Ayrıca konuklarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz. Yusuf kardeş, lütfen 30. bölümün ana fikirleri hakkında bize genel bir fikir verin.
30. bölüm 4 veya 5 önemli şeyden bahsediyor. İlk olarak ilk bölümde tütsü sunağı. Sonra ikinci bölümde kurtuluş veya kefaret ücreti, bronz kase ayet 17'den başlayarak ve daha sonra bize iki fikirden bahsediyor. Bölümün sonunda Mesh ve sonra parfümlü tütsüden bahsediyor.
Tamam, böylece bu bölümde öncelikle tütsü sunağı hakkında konuşmaya başlayacak.
Evet.
Önceki bölümlerde bahsettiğimiz bir soruyu sormak istiyorum. 27. bölümden sonra çadırın parçalarından ve tütsü sunağından söz ederek neden doğrudan devam etmedi? 28, 29, 30 neden parantezler arasındaydı ve sonra tütsü sunağı hakkında konuşmaya başladı?
Haklısınız çünkü bu bölümleri okuyan herkes bu soruyu soracaktır. Ama aslında Tanrı'nın zihnini bildiğimizde şaşırmayacağız. Fakat bu yazının büyüklüğünü merak edeceğiz. Daha önce söylediğimiz gibi Tanrı günahkarlarla tanışmak için içeriden çıkıyormuş gibi. Sanki Tanrı çadırdan çıkarken onun sevgisi görünüyor ve insanlara Gel insan ve yaşam suyundan iç der gibi. Tanrı bronz sunakta günahkarla tanışmaya geliyor. Sonra ellerini tutacak ve bir tapınmacı olarak girmesini sağlayacak. Ama tapınma hakkında konuşmadan önce bize tapınma hakkında bilgi veren tütsü sunağından başlayarak bize kahin olan önemli bir şeyden bahseder. Kahinler olmadan nasıl tapınabiliriz? Bize Tanrı'nın evindeki baş kahin hakkında bilgi verir.
Tamam. Tütsü sunağı hakkında bazı ayetler okuyacağım. O zaman tütsü sunağının bir resmini göreceğiz ve tütsü sunağının ne olduğunu ve bunun ne anlama geldiğini açıklayacaksınız. Üzerinde buhur yakmak için akasya ağacından bir sunak yap. Kare biçiminde boyu ve eni birer arşın, yüksekliği 2 arşın, boynuzları kendinden olacak. Üstünü, yanlarını, boynuzlarını saf altınla kapla. Çevresine altın pervaz yap. İki yandaki pervazın altına iki altın halka yap. Bunlar sunağın taşınması için sırıkların geçmesine yarayacak. Sırıkları akasya ağacından yap ve altınla kapla. Sunağı levha sandığının karşısındaki perdenin sandığın üzerindeki bağışlanma kapağının önüne seninle buluşacağım yere koy. Bunlar tütsü sunağı hakkında sözü edilen kelimeler. Yusuf kardeş, ekranda yorum yapabilmeniz için bir resim göreceğiz. Buyurun.
Evet, ilk olarak saf altınla kaplanmış bu sunakla akasya ağacının üzerine kaplanmış olan daha önce gördüğümüz bronz sunak arasında çift bir fark vardır. Evet, iki fark var.
Bronzla.
Evet, öncelikle boyut. Tütsü sunağı küçük, bronz sunağı ise çok büyüktü. Bronz sunak 5 arşın çarpı 5 arşın çarpı 3 arşındı. Eşit 75 kübik arşın.
Yükseklik.
Tütsü sunağı 1 arşın çarpı 1 arşın çarpı 2 eşittir 2 kübik arşınken. 75 ile 2 arasında düşünün. Aslında bundan bir ders çıkarıyorum. Bronz sunak bize Tanrı'nın bize ne yaptığını anlatırsa ve tütsü sunağı bize Tanrı'ya tapınarak verdiğimiz cevabı anlatırsa, tapınmamızın yüzdesi Tanrı'nın bize yaptıklarına göre çok küçük kalır.
Harika.
Tanrım, bana olan sevgin inanılmaz.
Sevgime kıyasla.
Sevgine kıyasla benim sevgim hiçbir şey sevgili Rabbim. Kanada'ya gidip Niagara'nın akışını gören bizler, Milyonlarca galon akan inanılmaz sular, gece ve gündüz sürekli olarak ortaya çıkan ve bir gök kuşağı oluşturmak için havada yükselen hafif bir çiseleme olduğunu fark edecektir. Muhteşem bir manzara. Bu çiseleme nereden geliyor peki? Akan sudan geliyor. Ama çiseleyen su zaten çok azken milyonlarca galon su inmekte. Tanrı'nın bize yaptıklarına kıyasla bizim tapınmamız da işte bu şekildedir.
Kesinlikle.
Bu ilk fark. İkinci fark, bu sunakta bir süsleme vardır. Ancak bronz sunakta Yahudilerin kralı olma gibi bir tür umutsuzluk, aşağılama ve alay konusu olarak dikilmiş olan dikenli taç dışında ne tür bir süsleme vardır? Burada İsa'yı Tanrı'nın lütfuyla herkes için ölümü tatsın diye çektiği ölüm acısı sonucunda yücelik ve onur tacı giydirilmiş olarak görüyoruz.
Güzel. Perdenin önünde kutsal yerdeki yerini işaret ettiniz.
Evet.
Cevherleri saf altınla kaplanmış akasya.
Doğru.
Akasya'nın daha önce sandıkta saf altınla kaplandığını gördük ve içinde Mesih'in iki doğasını gördük.
Evet, evet, evet.
İnsanlık ve tanrılık.
Kesinlikle.
Tütsü sunağı bize başka ne anlatıyor?
Bir insan olarak Mesih'in Tanrı'nın tahtına oturduğunu söylüyoruz.
Evet.
Bu gerçeği bilmeyen biri eğer bunu duyarsa şoke olur.
Sadakatsizlik der. Evet.
Sadakatsizlik. Ama sebebini bilseydi şoke olmaz. Mesih saf altındır. Bu ne anlama geliyor? Onun Tanrı olduğunu. Kuşkusuz Tanrı yolunun sırrı büyüktür. O bedende göründü. Böylece Tanrı olan İsa, bedende tezahür ettiğinde Tanrı'nın tahtına oturur. Bu konuda garip olan nedir? Mesih, Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İşte geri döndü. Sunağın akasya ağacı ve saf altın olmasıydı. Bir insanın Tanrı'nın tahtına oturması imkansız olurdu. Ama o sadece bir adam değildi. Bedende tezahür eden Tanrı'dır.
Tabii ki dediğin gibi bu sunakla yakmalık sunu sunağı arasında bir fark var.
Evet.
Ve Yusuf kardeş buna tütsü sunağı denir.
Evet.
Yükselen tütsü bize ne anlatıyor?
Yani yakmalık sunu sunakları bize Mesih'in işini anlatır ve tütsü bize Mesih'in mükemmelliğini anlatır. Tabii ki bugün bazı kiliselerde tütsü sunarken gördüklerimiz, aslında İsa'nın Yuhanna 4'teki Samiriyeli kadına söylediklerini unutmuşlar. Ne dedi? Tanrı ruhtur ve ona tapınanlar ruhta ve gerçekte tapınmalıdır dedi.
Tanrı'nın ruh olması ne anlama geliyor? Bizler Tanrı'nın ruh olduğunu biliyoruz. Bu Tanrı'nın insani duyuları olmadığı anlamına gelmektedir. O, iyi kokular alamaz ve ne güzel diyemez. Hayır, böyle bir şey yoktur. Fakat aslında Tanrı'ya Mesih'in mükemmelliğini sunduğumuz zaman tamamen mükemmelliği göstererek sefaletin ülkesinden geçmiştir. Tanrı'nın yüreğini tatmin eden tütsü işte budur.
Böylece Tanrı'nın sözünden tütsünün Levililerin kahinliğinin şartlarından biri olduğunu öğreniyoruz.
Evet.
Levililerin kahinliği tüm kurbanları ve tütsüsüyle Mesih'in bir simgesiydi.
Evet.
İsa'nın kendisi geldi ve Hristiyanlığa tapınmamızda Tanrı'ya sunduğumuz tütsü oldu.
Evet.
Bunu sunduğumuzda Baba Tanrı tatmin olur. Gerçek tütsü sunup ateşe koyduğumuzda eski antlaşmaya geri dönmüş gibi oluyoruz.
Doğru. Hı hı.
Mesih eski ahitteki tütsünün simgelediği gerçektir ve Mesih eski antlaşmanın kurbanlarının simgelediği gerçek kurbandır.
Hı, doğru. Kesinlikle. Kesinlikle.
Böylece Levililerin kahinliği ve tüm içeriği Mesih'i sembolize etti ve tapınmamızdaki somut ve dokunulabilir şeylere geri dönmemiz gerekmiyor.
Doğru.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Bir ara vereceğiz ve konuklarımızın sorularını alacağız.
10. ayette diyor ki Harun yılda bir kez sunağın boynuzlarını arındıracak. Neden yılda bir kez?
Buyurun Yusuf kardeş.
Harun, yılın bir günü olan kefaret gününde kefaret etti. Kefaret gününü anlatan Levililer 16. bölüme gidersek, sadece İsrail için kefaret etmediğini, aynı zamanda böylece en kutsal yeri İsrail halkının kirliliklerinden, isyanlarından, bütün günahlarından arındıracak. Buluşma çadırı içinde aynı şeyi yapacak. Çünkü kirli insanların arasında bulunuyor. Böylece toplantı çadırı ve toplantı çadırındaki mutfak eşyaları kefarete ihtiyaç duyuyordu.
Aynısını İbraniler 9'a 23'te gördük. Böylelikle aslı göklerde olan örneklerin bu kurbanlarla ama gökteki asıllarının bunlardan daha iyi kurbanlarla temiz kılınması gerekti. Böylece Mesih kendini feda ettiğinde her şeye kefaret ediyordu.
Kesinlikle. Teşekkürler. 11'den 16'ya kadar olan aşağıdaki ayetler fidye, kefaret fidyesi ve kurtuluş hakkında konuşur.
Evet.
Bazı ayetler okuyacağım, sonra bir soru soracağım.
Tamam.
Rab Musa'ya şöyle dedi. İsraillilerin sayımını yaptığın zaman herkes canına karşılık bana bedel ödeyecektir. Öyle ki sayım yapılırken başlarına bela gelmesin. Sayılan herkes armağan olarak bana yarım kutsal yerin şekelini verecektir. Bir şekel 20 geradır. Sayılan 20 yaşındaki ve daha yukarı yaştaki herkes bana armağan verecektir. Canlarınızın bedeli olarak bu armağanı verdiğinizde zengin yarım şekelden fazla, yoksul yarım şekelden eksik vermeyecek. İsraillilerden bedel olarak verilen paraları toplayacak, buluşma çadırının hizmetinde kullanacaksın. Bu paralar canlarınızın bedeli olarak ben Rab'be İsraillileri hep anımsatacak. Kefaret parasının önemi. Kefaret parasının önemi nedir bilmek istiyorum.
Yani Rab onların fidye ve kefarete ihtiyaçları olduğunu hissetmelerini istedi. Tabii ki gümüş kefaret etmez. Ve bu eski ve yeni ahitte açıktır. Örneğin Mezmur 49'da kimse kimsenin hayatının bedelini ödeyemez. Tanrı'ya fidye veremez çünkü hayatın fidyesi büyüktür. Kimse ödemeye yeltenmemeli der. Ayrıca yeni ahitte insan bütün dünyayı kazanıp da canından olursa bunun kendisine ne yararı olur? İnsan kendi canına karşılık ne verebilir? Petrus şöyle dedi, biliyorsunuz ki atalarınızdan kalma boş yaşayışınızdan altın ya da gümüş gibi geçici şeylerle değil, kusursuz ve lekesiz kuzuyu andıran Mesih'in değerli kanının fidyesiyle kurtuldunuz. Böylece Rab bize fidye ihtiyacı olduğunu hissettiriyor. Evet, biz aciziz. Bu yüzden zengin ve de fakirlerin karşılayabilmesi için çok az para istemiştir. Zengin yarım şekelden fazla, yoksul yarım şekelden eksik vermeyecek. Bu Romalılarda iki kez okuduklarımızın bir görüntüsü. Bir kez bölüm 3 ve ikinci kez bölüm 10. Çünkü hiçbir ayrım yoktur. Çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun. Çünkü Yahudi-Grek ayrımı yok. Aynı Rab hepsinin Rabbi.
Kendisini çağıranların tümüne eli açıktır. Yani insanın fidye ve kefarete ihtiyacı var. Para miktarı zengin ve fakir tarafından sağlanacak çok azdı. Ama gerçek bundan çok daha büyüktü ve lekesiz ya da lekesiz bir kuzu gibi değerli kana ihtiyaç duyuyordu. Hayat kardeş.
Ve bunun eski ahitte bir sembol olduğunu tekrar edeceğim.
Sembol.
Yeni ahitte neyin daha değerli olduğuna dair.
Evet.
Tamam. Yusuf kardeş ayet 17'den başlayarak aşağıdaki ayetler kase hakkında konuşuyor. Şimdi havzanın bir resmini göreceğiz. Yorum yapar mısınız lütfen?
Yani kase bronzdan yapılmıştır. Ancak ölçü kullanılmaması dikkat çeken şey oluyor. Ve bunda birçok yararlı ders görüyorum. Birincisi, inananlardan istenen temizlik ve kutsallık sınırsızdır. Sizi çağıran Tanrı kutsal olduğuna göre siz de her davranışınızda kutsal olun. Bizden istenen sınırsızdır. Ya da şöyle dediğinde, Mesih de bu umuda sahip olan, Mesih pak olduğu gibi kendini pak kılar. Mesih'in seviyesi çok yüksek. Ona nasıl ulaşabilirim? Bu yüzden kase için ölçü yoktu. Ama aynı zamanda içindeki kase ve suyun Tanrı'nın onu sözüyle su yıkayarak temizlediği imgesinin bir imajı olduğunu söylersek, o zaman söz için sınır yoktur. Tüm mükemmelliğin bir sınırını gördüm. Ancak emriniz son derece geniştir. Dolayısıyla bu iki temelde Tanrı'nın sözünün bir sembolü olarak suyun kendisinin bir sınırı yoktur ya da suyu beni çağırdığı gibi temiz ve kutsal olabilmem için kullanmam gerekenler. Bu da sınırsızdır.
Yeri avluda. Yani hem kase hem de bronz sunak tapınağın dış avlusundaydı.
Evet.
Tamam.
Daha önce de söylediğimiz gibi kutsal yere girdiğinizde sonsuza kadar bronza elveda deyin.
Evet.
Orada sadece altın var, evet.
Altın var, kutsal yer ve en kutsal yer.
Evet.
Ancak bronz tapınağın dış avlusundaydı.
Evet ve bronz sunakla kutsal yer arasındaki yer önemliydi. Sanki ilk önce çarmıhta Mesih'le buluşuruz, o zaman tapınmalıyız. Ama ondan önce geçmemiz gereken yer kasedir. Kase.
Peki tapınmadan önce yıkanmak gerekli mi? Rab için bir zorunluluktu.
Evet.
Ve dediğiniz gibi yıkama aracı Tanrı'nın sözü.
Evet.
Şimdi bizi izleyen biri Tanrı'ya tapınmayla yaklaşmak isterse fiziksel yıkanmanın bir zorunluluk olduğunu varsayar ve bu yıkamayla Tanrı'nın önünde durmaya hak kazandığını varsayarak ellerini ve bacaklarını yıkarsa ona ne söylersiniz? Buyurun.
Yani aslında Tanrı ellere, bacaklara ve dış bedene bakmaz. Tabii ki Tanrı bunu görüyor ama o daha çok yürekle ilgilenmektedir.
Evet.
Ne mutlu yüreği temiz olanlara. Çünkü onlar Tanrı'yı görecekler. Ellerimi temizlemek istersem ne olur? Tamam ama ne sebeple? Davut mezmurda ellerimi masum bir şekilde yıkarım ve sunağın etrafında dolaşırım Rab dedi. Rab temiz eller istiyor. Buna göre erkeklerin öfkelenip çekişmeden her yerde pak eller yükselterek dua etmelerini isterim. Bu, ilişkilerimde hile yapmayacağım ya da çalmayacağım anlamına gelir. Aldatıp çaldıktan sonra ellerimi suyla yıkamamın ne anlamı var? Sonra ne? Tanrı onunla ilgilenmiyor. Tanrı kalbin ve davranışların temizliğini istiyor ve bunu Tanrı'nın sözünden ayrı olarak yapamayız. Genç insan yolunu nasıl temiz tutar? Senin sözünü tutmakla.
Teşekkürler. Bir ara verip sonra soruları alacağız.
22'den 33'e kadar olan ayetlerde mesh yağı hakkında konuşuyor. Kompozisyonunu ve ruhsal önemini öğrenebilir miyiz?
Buyurun Yusuf kardeş.
Mesh yağı güzeldir. Özellikle kaseden sonra geldi. Sanki bronz kasedeki et izlerinden arındırılmış gibi. O zaman sahip olmadığımızı kutsal ruh hakkında konuşan mesh yağından elde edeceğiz. 133. mezmurda ne iyi, ne güzeldir birlik içinde kardeşçe yaşamak der. Sonra şöyle devam eder. Başa sürülen değerli yağ gibi sakaldan, Harun'un sakalından, kaftanının yakasına dek inen yağ gibi. Böylece mesh yağı bize içimizde yaşayan ya da bizi canlandıran kutsal ruh aracılığıyla edindiğimiz erdemleri anlatıyor. Kahin olarak kahin görevlendirilmelidir. Mesih tüm görkem ona olsun. Sevinç yağıyla meshedildi, yoldaşlarının ötesinde. Mezmur 45'in dediği gibi. Mesih meshedildi ve 26. ayette güzel bir şey var. Buluşma çadırını, levha sandığını, masayla takımlarını, kandillikle takımlarını, buhur sunağını, yakmalık sunu sunağıyla bütün takımlarını, kazanı ve kazan ayaklığını hep bu yağla meshet. Tanıklık sandığı yola çıkmadan önce görevlendirildi ve Mesih de öyle. Başlamadan önce meshedildi. Elçilerin işleri onda şöyle demektedir. İsa her yanı dolaşarak iyilik yapıyor. İblisin baskısı altında olanların hepsini iyileştiriyordu. Çünkü Tanrı onunla birlikteydi. Belki de sonunda söylenen sözlerde durmalıyız. İnsan bedenine dökülmeyecek. Aynı reçeteyle benzeri yapılmayacak. O kutsaldır ve sizin için kutsal olacaktır. Bu, Mesih'e sunduğumuz övgü ve tapınmanın herhangi bir isim ya da şart altında kimseye sunulmaması gerektiği anlamına gelmektedir. Mesih'in layık olduğu onur başka kimseyle paylaşılmamalıdır. İşte bu yüzden sıradan bir insanın vücuduna dökülmeyecek diyor. Bu Mesih'i onurlandırmak için kutsanmıştır ve Mesih'i onurlandırdığımız şeyi başkasına vermemeliyiz. Bu konu tüm azizler tarafından reddedilir. Önemini bilmese bile manevi vicdanı ve duyuları onu reddedecektir. İsa'nın övgüsü ne Musa ne de İlyas, ne Petrus, Yuhanna ya da herhangi bir adama verilmemelidir.
Yusuf kardeş, İsa'nın vaftizci Yahya tarafından vaftiz edilişi sırasında suda bulunan diğer tövbe etmeye gelenleri hatırladım.
Evet. Evet.
Gökler onu ayırdı ve gökten gelen bir ses, "Bu benim biricik oğlumdur.
Doğru.
Ondan hoşnutum" dedi ama başkalaşım dağında tövbe eden günahkarlar arasında değildi, azizlerin arasındaydı.
Evet azizler.
Gökler onu yine ayırdı ve baba dedi ki o benim biricik oğlum.
Doğru. Doğru.
Petrus, baba Tanrı'dan onur ve görkem aldığını söyledi.
Doğru.
Yani şeref, şan ve övgü sunmamız gereken tek kişi Mesih'tir.
Doğru.
Yücelik sadece Mesih'e aittir. Kiliselerde yücelik sadece Mesih'e aittir. İsa'dan başka herhangi bir kişiyi onurlandıran, yücelten veya öven herhangi bir kilise Mısır'dan Çıkış 30'a göre Tanrı'nın gazabını ve Tanrı'nın kınamasını hak eden bir durumdadır.
Doğru. Doğru. Doğru.
Bu gayet açık ifade ediliyor.
Burada yazılanlara bak. Onun benzerini yapan ya da kahin olmayan birinin üzerine döken herkes, halkının arasından atılacaktır.
Doğru.
Gerçekten ciddi, kesilecek. Evet.
Tamam. Böylece Mesya'nın kutsal ruh hakkında konuştuğunu, Mesih'i onurlandırmaktan ve yüceltmekten sorumlu olduğunu öğrendik.
Evet. Evet.
34'ten bölümün sonuna kadar olan ayetler tütsü hakkında konuşur. Tütsü bileşimi ve amacı nedir? Hakkında bize bir fikir verin.
Yani kompozisyonu, havanın güzel kokmasını sağlamak için tatlı baharatlar alın. Bu İsa Mesih. Daha önce anlamıştık, bu tütsü Mesih'in kendisidir. Yani 4 bölümden oluşur. Tatlı baharatlar, Saçte ve onika ve galbanum. Tanrı'nın yüreğini tatmin eden tütsü yapmak için eşit parçalara sahiptir. Tanrı'nın bir ruh olduğunu ve kokulara hayran olmadığını unutmayın. Ama eski antlaşma gölgelerin ve simgelerin bir vasfı olduğu için bu sadece bir semboldür. Gerçek olan Mesih'tir. Mesih Tanrı'yı memnun etti mi? Yahya'nın vaftizinde ya da Başkalaşım Dağı'nın üstünde olsun, göklerin açıldığını ve bir sesin, "Bu benim biricik oğlumdur, ondan hoşnutum." Tütsü Tanrı'yı memnun etmedi. Burada sadece tütsü kokusuyla sembolize edilmiş olan Mesih'in Tanrı'nın yüreğini hoşnut etmesinden bahsedilmektedir. Evet.
Tütsü konusunun sizin için değerli olduğunu biliyorum.
Evet.
Çünkü Mesih hakkında konuşuyor ve bu ayetlerin dört müjdede Mesih ve Mesih'in değeri hakkında çok konuştuğunu biliyorum.
Öyle. Doğru.
Tütsü hakkında konuşmayı erteleyeceğiz. Bir sonraki bölümde ayrıntılarıyla açıklayacağız. Bölümün sonuna geldik. Tanrı sizi korusun. Bölümü konuklarla birlikte gözden geçireceğiz.
Tanrı sizi korusun.
Bugünkü bölümden ne aldık?
Mesela ölçüleri olmayan kase biliyoruz. Çünkü kutsal ve saf olan İsa hakkında konuşuyor. Ve ayrıca bize Tanrı'nın sözünün temizlediğini söyleyen su.
Tamam.
İnsanın kefaret parasına ihtiyacı olduğunu ve paranın kefaretin sönük bir sembolü olup olmadığını gördük. Ancak para kefaret etmez. Çünkü hayatlarının fidye maliyeti yüksektir ve asla yeterli olmaz. Ama şükürler olsun ki gümüş ya da altın gibi bozulabilir şeylerle değil, saf ya da lekesiz bir kuzu gibi Mesih'in değerli kanıyla fidyemiz ödendi.
Mesih'e verilen onurun kimseye sunulmaması gerektiğini biliyorduk ve gökler vaftiz sırasında tövbe eden insanlar arasında ve başkalaşım sırasında azizler arasındayken Mesih'e tanıklık etti.
Teşekkürler. Tanrı sizi korusun. Teşekkürler Yusuf kardeş. Tanrı sizi korusun.
Tanrı sizi korusun.
Sevgili izleyiciler, bugün kase üzerinde durduk ve kahin olarak hizmet edenlerin kutsal yere girişinden önce çok doğru bir yerde durduğunu öğrendik. Ve rahiplerin kutsama sırasında önce kasede yıkaması gerektiğini biliyoruz. Çünkü kahinler bir kez kutsanmak ve bir kez kase suyuyla yıkamak zorundaydı. Fakat her zaman kahin olarak hizmet etmek için kutsal yere girdiklerinde sürekli yıkama vardı. Tanrı'ya yaklaşmanın saflık, temizlik ve yıkama gerektirdiğini biliyorduk. Sadece Tanrı'nın sözleri temizleyebilir ve arıtabilir. Ve Tanrı'ya tapınmayla yaklaşmak için sadece suyla yıkamak zorunda değildir. Çünkü su elinizi kirden temizleyebilir. Bacaklarınızı yolun kirinden yıkayabilir. Ama Bacakların davranışı ne olacak? Ellerin utanç verici eylemleri ne olacak? Aklın düşünceleri ne olacak? Ahlakı ne yıkayabilir? Tanrı'nın Mesih'in hakkında konuştuğum kelime yüzünden zaten temizsiniz dediğini söylediği bu kitap dışında nasıl arıtılabilir? Sadece Tanrı'nın sözü arındırabilir. Eğer bir hizmetkarsanız ve insanlara öğretmek istiyorsanız saflaştırılmak için Tanrı'nın sözünün önünde oturun. Eğer Rab'be dua etmek istiyorsanız elleriniz temiz olmalı. Kutsal elleri kaldıracak. Bu arındırma kelimesi dışında elleri, bacakları, başı ve kalbi ne temizleyebilir? Kutsal yazılara yakın durun. Hayatınız arınacak. İbadet ve itiraf sözcükleri Rabbin kalbini tatmin edecektir. Bir sonraki bölümde buluşana kadar Tanrı sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.